Merhaba arkadaşlar. Asit baz dengesi konumuzun ikinci videosuna hoş geldiniz. Konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Brønsted-Lowry asit baz tanımıyla başlayacağız şimdiki konumuza. Asit ve bazların ilk bilimsel tanınmasını, tanımlanmasını Arrhenius yapmıştır. Arrhenius'un tanımı en yaygın kullanılan asit baz tanımıdır. Arrhenius'a göre sulu çözeltisine hidrojen iyonu yani hidronyum iyonu verebilen maddeler asit, sulu çözeltisine hidroksit iyonu verebilen maddeler ise bazdır şeklinde bir tanımlaması var. Arrhenius'un tanımına göre birçok asit ve baz açıklanabilir. İşte hidrojen içeren H C L, H N O üç, H iki C O üç, H iki S O dört, H üç P O dört gibi asitlerin asitliğini rahat bir şekilde açıklamıştır. Gene yapısında hidroksit bulunan bazları da açıklayabilmiştir. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, magnezyum hidroksit, alüminyum hidroksit gibi. Bunların asit ve bazını açıklayabilmiştir ama yapısında hidrojen iyonu bulunmayan asitleri S O iki, C O iki, N iki O beş gibi ya da yapısında hidroksit bulunmayan bazları işte kalsiyum oksit, magnezyum oksit, amonyak gibi buradaki bazıları açıklamada yetersiz kalmıştır. Bu maddelerin asit ve baz olduğunu açıklayabilmek için birbirinden bağımsız olarak çalışan Bronsted ve Lowry tarafından bu açıklanmıştır. O yüzden asit baz tanımında ikisinin ismi de kullanılır. Bronsted-Lowry asit baz tanımı olarak karşımıza gelir. Bu tanıma göre hidrojen iyonu yani proton, hidrojen iyonu dediğimiz şey bir protondur. Proton verebilen maddeler asit, proton alabilen yani hidrojen iyonu alabilen maddeler bazdır. Ve asit baz tepkimelerinde proton asitten baza geçer. Yani proton yani hidrojen iyonu verebilen asit, hidrojen iyonu alabilen ise baz olacaktır. Evet, hemen bir tepkimede buna bakacak olursak. H I artı H iki O sıvısı H üç O artı iyot iyonu şeklinde bir tepkimemiz olsun. Burada ileri yöndeki tepkime, ileri yöndeki tepkimemiz H I ve H iki O'nun girenlerinin olup H üç O ve iyot oluşturduğu tepkimedir. Buradaki tepkimede <clears throat> H I H iki O'ya bir protonu verecek. Buradaki H I hidrojen iyonunu yani protonu H iki O'ya verdiği zaman H I'dan geriye iyot kalacak. H iki O'da protonu aldığı zaman, bir hidrojen iyonu olduğu zaman H üç O'ya dönüşecektir. Peki bu tepkimede H I proton verdi. O zaman H I asit, H iki O ise proton aldı. Yani baz olacaktır. İleri yöndeki tepkimemizde H I asit, H iki O baz gibi davranır.
Ancak geri yöndeki tepkimeye de bakacak olursak, geri yöndeki tepkimede tersine bir tepkime bu. Geri yöndeki tepkimede H üç O ve iyot iyonlarımız girenlerde, ürün olarak ise H iki O ve H I oluşacak. Peki bu geri yöndeki tepkimemizde ne olacak arkadaşlar? H üç O hidronyum iyonu bir hidrojen iyonunu iyota verecek. E, hidrojen iyonunu iyota verdiği zaman H üç O'dan geriye H iki O kalacak. İyot hidrojen iyonunu aldığı zaman H I'ye dönüşecek. O zaman geri yöndeki tepkimede protonu yani hidrojen iyonunu veren H üç O'dur. O zaman asit gibi davranır. H I da hidrojen iyonu alacağı için baz olarak davranacaktır. Ve tepkimelerde H I'miz asit, H iki O'muz baz, H üç O'muz asit, iyot iyonu ise baz gibi davranmıştır. Bronsted-Lowry tanımına göre aralarında bir hidrojen iyonu yani bir proton fark olan yapılara asit baz çiftine eşlenik asit baz çifti ya da konjuge asit baz çifti adı verilir. Burada hemen birbirinin eşleniği olan asit ve bazları bulacak olursak aralarında bir hidrojen iyonu fark olacaktır. Bakın H I ile iyot. H I ile iyotun arasında bir hidrojen iyonu fark vardır. Bu ikisi birbirinin asit baz çiftidir. Yani eşleniğidir. Yani birbirinin konjugesidir. Yine aynı şekilde H üç O ve H iki O'ya bakacak olursak bunların da yapılarında aralarında bir hidrojen iyonu fark var. O zaman H iki O ile H üç O da yine birbirinin asit baz çifti yani eşleniği olacaktır. Evet, bu tepkime yani aşağıda gördüğünüz gibi şematize edilmiş durumda. Burada asit verici olan H I'miz var. Buradaki hidrojen iyonu gri gösterildi. İyot yeşil olarak gösterildi. Gri olan hidrojen iyonunu suya verdiği zaman suda da oksijenimiz kırmızı, hidrojenler yine gri olacak. Bir hidrojen iyonunu alınca ve bir oksijen ve üç tane hidrojenden oluşan hidronyum meydana geliyor ve buradan da geriye iyot kalacak. Olayın tersinde ise H üç O hidrojen iyonunu iyot iyonuna vererek H I ve H iki O sıvısı oluşturacak. Aşağıda da yukarıda anlattığımız tepkimenin şematize edilmiş hali gözükmektedir. Evet, tepkimelerde birbirinin asit baz çiftlerini bulmaya devam edelim. Önemli bir soru tarzıdır çünkü. Tekrar söylüyorum, birbirinin eşleniği olan yani konjugesi olan asit baz çiftlerinin arasında bir hidrojen iyonu fark vardır. O zaman ya aralarında bir hidrojen iyonu fark olan iki yapıyı bulacağız. Bunlardan hidrojeni fazla olan asit olacak çünkü hidrojen verebilecek. Hidrojeni az olan ise baz olacaktır. Bu şekilde hemen pratik bir şekilde bunları bulabiliriz. O zaman aralarında bir hidrojen iyonu fark olan N H üç ve N H dört iyonumuz var. Bu ikisi birbirinin eşleniğidir. Burada hidrojeni fazla olan N H dört reaksiyonda asit gibi davranır. Hidrojeni eksik olan N H üç ise baz gibi davranacaktır. Amonyum iyonuyla amonyak birbirinin eşlenik asit baz çiftidir. <clears throat> Aynı şekilde H iki O ve O H. Bunların aralarında bir hidrojen iyonu fark var. Hidrojeni fazla olan H iki O asit gibi davranacaktır. Bunun hidrojen iyonu kaybetmiş hali O H olanla tepkimede baz gibi davranacaktır. O zaman H iki O ile O H da yine birbirinin konjüge asit baz çiftidir, birbirinin eşleniğidir. Diğer tepkimelerde de devam edelim. Bir hidrojen iyonu fark olan H üç P O dört, H iki P O dört iyonumuz var. Burada hidrojeni fazla olan H üç P O dört asit. Bunun hidrojen iyonu kaybetmiş hali H iki P O dört iyonumuz baz olacaktır. Yine karbonat ve bikarbonat iyonlarımız var. Bunların aralarında da yine bir hidrojen fark var. Bir hidrojeni fazla olan bikarbonat iyonumuz asit. Onun hidrojen kaybetmiş hali karbonat iyonumuz ise bu asitin konjüge bazı olacaktır. Yine devam edecek olursak H F ve F arasında bir hidrojen iyonu fark var. Bir hidrojeni fazla olan H F asit. Bunun hidrojen iyonu kaybetmiş hali o asitin konjüge bazıdır. Yine siyanür ve hidrojen siyanür bileşiklerimiz var. Hidrojen iyonu fazla olan hidrojen siyanür asit. Hidrojen iyonu kaybetmiş hali siyanür iyonu da bu asitin konjüge bazı olacaktır. Yani eşleniği olacaktır. Evet. <clears throat> Bir hidrojen iyonu fark olan bir karbonat ve karbonik asitimiz var. H iki C O üç'ümüz var. Burada hidrojene fazla olan asit, hidrojen kaybetmiş hali onun bazı olacaktır. Yine bir hidrojen farkı olan H iki O ve O H'ımız var. Hidrojene fazla olan H iki O asit, O H'ımız onun hidrojen kaybetmiş hali de o asitin konjüge bazı olur. Evet, hemen son bir örnek daha yapalım. Burada H S O dört ve H iki S O dört var. Hidrojene fazla olan H iki S O dört asit, onun hidrojen iyonu kaybetmiş hali H S O dördümüz baz olacaktır. H üç O ve H iki O var. Yine aralarında bir hidrojen iyonu fark var. Bir hidrojen iyonu fazla olan H üç O asit, onun hidrojen iyonu kaybetmiş hali H iki O da bu tepkimede baz gibi davranmaktadır. Tepkimede maddelerin asit, baz, nötr olduğunu tepkimeye göre karar vermemiz gerekecek. Direkt normalde tek başına olduğu gibi düşünmeyeceğiz. Örneğin su bize tek başına sorulacak olursa su nötr bir maddedir. Saf suyumuz nötrdür. Ama su bazı tepkimelerde asit gibi davranırken bazı tepkimelerde baz gibi davranabilmektedir. Örneğin şu tepkimemize baktığımız zaman, alt yukarıdan dördüncü tepkimemize baktığımız zaman burada su asit gibi davranmaktadır. Beşinci tepkimemize baktığımız zaman burada su baz gibi davranmaktadır. O zaman suyun karakteri nedir diye sorduğunda bize tepkimeyle sorması gerekecek. Tepkimede asit gibi de olabilir, baz gibi de davranmış olabilir. Hiçbir tepkime vermeden genel anlamda suyu tek başına soracak olursa, yani karşısında birisi yokken tek başına suyu soracak olursa o zaman cevabımız nötr olacaktır.
Gelelim asit ve bazların kuvvetine. <clears throat> Asit ve bazların kuvveti suda iyonlaşma derecelerine bağlıdır. Suda çözündüğünde yüzde yüz iyonlaştığı varsayılan asit ve bazlara kuvvetli asit ya da kuvvetli baz adı verilir. Kuvvetli asit ve bazın suda tamamen iyonlaştığı varsayıldığı için çözünme tepkimeleri tek yönlü olur. Yani denge tepkimesi değildir, tek yönlü ok ile ifade edilir. Ama suda kısmen iyonlaştığı varsayılan asit ve bazlara zayıf asit ya da zayıf baz diyeceğiz. Bunların bir kısmı iyonlaşarak bir kısmı moleküler halde çözünecektir. Bu zayıf asit ve bazların kısmen iyonlaşması iyonlaşma denge sabitiyle alakalı bir durumdur. İyonlaşma denge sabitinin büyüklüğüne göre çok iyonlaştı ya da az iyonlaştı şeklinde yorumlar yapabileceğiz arkadaşlar. Ve bunlar denge oluştururlar. İyonlaşarak çözünen kısmı ile moleküler halde çözünen kısmı arasında denge oluştururlar. Ve buradaki çözünme tepkilerimiz o yüzden denge tepkimesi olduğundan çift yönlü ok ile ifade edilecektir. Evet, iyonlaşarak çözünme ve moleküler halde çözünmeyi şöyle şematize edecek, gösterecek olursak. Burada asitlerin, kuvvetli asit ve zayıf asitin çözülmesini göstereceğiz. Evet, kuvvetli bir asit olan H C L'nin çözülmesini göreceğiz burada. H C L'yi şu şekilde ifade ediyoruz. Yani kırmızı küreciğimiz klor, beyaz küreciğimiz ise hidrojen. Bunu suya atıp çözdüğümüz zaman tamamen iyonlarına ayrışacak. Hidrojen iyonu ve klor iyonu diye iyonlarına ayrışacak. Burada da dikkat edecek olursanız beyaz ve kırmızı kürecikler birbirinden hepsi tamamen ayrılmış durumdadır. Yani tamamen iyonlarına ayrışarak çözülmüştür. Ha, oluşan hidrojen iyonu su içerisinde hidronyum iyonu oluşturmuş diye yazılabilir. Yani H üç O artı klor diye yazabiliriz. Ya da bu tepkimeyi direkt şöyle de yazabilirdik. H C L sıvısı hidrojen iyonu aqua artı klor iyonu aqua şeklinde de yazabilirdik. Yani hidronyum iyonu yerine buradaki hidrojen iyonu da yazabilirdik. İkisi de aynı anlama geliyordu arkadaşlar. Evet, bu tamamen iyonların ayrıştığını gösteriyoruz burada. Bu kuvvetli bir asit ve tek yönlü okla gösteriyoruz. Burada tepkimede de gördüğünüz gibi tek yönlü okumuz var. Ama zayıf olan asitlerimiz birazı moleküler halde çözünecek, birazı iyonlarına ayrışarak çözünecek. Mesela önemli zayıf maddelerden burada H C N'nin suda çözülmesini göstermişiz. H C N suya attığımız zaman hidronyum iyonu ve siyanür iyonu şeklinde bir kısmı iyonlarına ayrışacak, bir kısmı ise H C N şeklinde çözünecektir arkadaşlar. Hemen onu sembolize edecek olursak, bakın H C N'de Siyanürü kırmızı, hidrojeni gri küreyle göstermişiz. H C N'de de bu ikisi birbirine bitişik bir şekilde bulunuyor. Bunu suya attığımız zaman burada dikkat ederseniz bakın birbirine bitişik olan H C N sayımız var. H C N'lerimiz var. Sayımız da hiç de az değil. Yani bunlar da çözülmüş ama iyonlarına ayrışmamış dikkat ederseniz. İkisi hala bir arada, yani moleküler halde çözülmüştür. Ama bir kısım H C N hidrojen ve siyanür diye birbirinden ayrılmış. Bakın kırmızı ve gri toplar birbirinden ayrılmış şekilde bulunuyor. Bu da zayıf olan bir asitin çözülmesinin şematize edilmiş halidir. Önemli zayıf asitler kimlerdir? Organik asitler, C H üç C O H gibi, işte H ve karbonik asit H iki C O üç gibi önemli zayıf asitlerimiz vardır. Evet. Şimdi bir de bazlarımızın çözülmesine bakalım. Bir bazın kuvveti hidroksit iyonu derişimini belirler. Alkali metallerin hidroksitli bileşiklerinin tamamı kuvvetli bazdır. Toprak alkali metallerden baryum hidroksit suda tamamen iyonlaştığı için kuvvetlidir. Diğerleri tamamen iyonlaşmazlar, diğerleri genellikle zayıf olacaktır. Hemen buradan sodyum hidroksitin çözünme denklemine bakalım. Sodyum hidroksit katısı suya attığımız zaman sodyum iyonu ve hidroksit iyonu diye iyonların ayrışacaktır. Sodyum hidroksit bir sodyum bir hidroksit iyonu şeklinde gösterilmez. Bunlar iyonik kristaller yapıdadır. O yüzden birçok sodyum ve hidroksit birbirine bağlanır. Yani şöyle büyük kalabalık şeklinde gösterebiliriz. Bunu suyun içerisine attığımız zaman bu tamamen iyonlarla ayrışacak. Sodyum ve hidroksit diye tamamen iyonlarına ayrışarak çözülecek. Tamamen iyonlarına ayrıştığı için bu kuvvetli baz olacaktır. Zayıf bazlara örnek olarak da amonyak verilebilir. Amonyak suya attığı, atıldığı zaman su molekülünü parçalayarak hidroksit iyonu oluşturur. Su molekülündeki hidrojen iyonunun birini koparır, alır, N H dört meydana getirir. Sudan da geriye hidroksit kalacaktır. Yalnız amonyak suda çözünürken tamamen iyonlaşacak şekilde çözünmez. Bir kısmı da N H üç şeklinde, yani moleküler halde çözünecektir. O yüzden zaten tamamı iyonlarına ayrışmadığı için zayıf baz olacaktır. Bu şekilde gösterecek olursak N H üç molekülümüzü bu şekilde gösterirsek N H dört, buraya bir gri topumuz fazla olacak ve O H'ımızı da şöyle bir mavi küre şeklinde gösterecek olursak bunu attığımız zaman bir kısmı bakın şurada gördüğünüz gibi N H dört ve O H'a ayrışırken şunlar N H dört ve O H'larımız, bir kısmı da ne olacak arkadaşlar? Şuradaki gibi N H üç şeklinde, buradaki gibi N H üç şeklinde de çözünecek. Yani birazı N H üç şeklinde çözünecek, birazı N H dört ve C L diye iyonlarına ayrışacak. Bu da denge oluşturacak zayıf baz olduğunu bize ifade edecek.
Asit gibi davranan iyonlarımız da vardır. <clears throat> Zayıf bazların, zayıf bazların eşleniği olan katyonlar asidik, zayıf asitlerin eşleniği olan anyonlar ise bazik özelliğe sahiptir. Bu durumlarda bazı katyonların su ile etkileşerek asit, bazı anyonların da su ile etkileşerek baz gibi davrandığı söylenebilir. Bunlardan bilmemiz gerekenler nelerdir? Zayıf bazların eşlenik asitleri ile çapı küçük, yükü büyük olan katyonlar asitik özellik gösterir. Ki bunlardan bilmemiz gereken dört tane iyonumuz var. Demir artı üç iyonu, krom artı üç iyonu, bakır artı iki iyonu, alüminyum artı üç iyonu. Bu iyonlarımızın yükleri büyük, çapları küçük olan katyonlardır. Bunlar suya atıldığı zaman hidroksit iyonu oluştururlar. Bunlar baz gibi davranan iyonlardır. Hemen buradaki tepkimelerine örnek verecek olursak. Mesela bakır iyonu su içerisinde suyla etkileşerek hidrojen iyonu meydana getirecek. Bakır iyonu suya attığımız zaman sudan bakır hidroksit meydana getirir. Yani şuradaki suyun yapısındaki hidroksitleri koparır alır. Bakır hidroksit oluşturacaktır. Sudan da geriye iki hidronyum iyonu oluşacak. O zaman biz bunu suya atıp çözdüğümüz zaman hidrojen iyonu oluşturduğuna göre bu katyonumuz asitik özellik gösterecektir. Ya da demir artı üç katyonunu örnek verebiliriz. Bunu da suya attığımız zaman altı su molekülü etkileşecek. Bunun üçünü parçalayacak, üçünden hidroksitini alacak. Demir üç hidroksit bileşimi oluşturacak. Bu bir zayıf bazdır. Bunun yanında üç tane de hidrojen iyonu oluşacak. O da üç suya sarılarak üç hidronyum iyonu meydana getirecek. O zaman demir artı üç iyonu suda hidro, hidronyum iyonu oluşturduğu için asit özelliği gösterecektir. Şimdi bu tepkimelere baktığımız zaman işte buradaki ilk tepkimemizdeki bakır artı iki bir zayıf baz olan bakır iki hidroksitin eşleniğidir. Buradaki demir artı üç de bir zayıf baz olan demir üç hidroksitin yine eşleniğidir. Burada da söylemiştik, zayıf bazların eşlenik asitleri dediğimiz maddeler bunlardır. Ve çapı küçük, yükü büyük olan katyonlar, bunlar asit gibi davranmaktadır. <clears throat> Amonyak gibi bazların eşlenik asitleri su ile tepkimeye girdiklerinde proton verici olarak davranır. Yani proton verdikleri için asit gibi davranırlar. Bunlardan örnek olarak da amonyum iyonunu örnek verebiliriz. N H dört amonyum iyonu suya attığımız zaman suda denge oluşturacaktır. Buradan hidrojen iyonunun birini suya verecek. Hidrojen iyonu kaybettiği için geriye N H üç kalacak. Su da bu hidrojen iyonunu aldığı zaman hidronyuma dönüşecek. Yani H üç O'ya dönüşecek. O zaman N H dört su ile etkileştiği zaman hidronyum iyonu oluşturuyor. O zaman N H dört bu tepkimede ne gibi davranmıştır? Asit gibi davranmıştır diyeceğiz. Bu da yine zayıf baz olan N H üçün eşleniğidir. Biraz da belirtmiştik. Zayıf bazların eşlenik asitleri suda asit gibi davranacaktır. Zayıf asitlerin eşlenik bazları olan bütün anyonlar su ile tepkimelerinde proton alıcısı olarak davrandıkları için bazik özellik gösterirler. Ki bunlar önemlileri nelerdir? Siyanür, işte flor, N O iki, C H üç C O O, karbonat, fosfat iyonları örnek olarak verilebilir. Buradan hemen birkaç tanesine bakalım. Örneğin H C N zayıf asitinin eşleniği olan siyanür iyonundan bahsedeceğiz. Bu siyanür iyonunu suya attığımız zaman burada o zayıf asit oluşturacak. Yani H C N oluşturacak. H C N oluşturabilmesi için sudan hidrojen iyonunun birini koparıp alması gerekecek. Koparıp alınca H C N oluşturur. Sudan hidrojen iyonu ayrıldığı zaman da geriye hidroksit kalacaktır. O zaman biz bu siyanürün suyla etkileşmesinden bizim karşımıza hidroksit iyonu geldi. E, hidroksit iyonu oluşturduğuna göre o zaman bu bir baz gibi davranan anyondur diyeceğiz. Aynı şekilde flor iyonu suyla etkileştiği zaman sudan bir hidrojen iyonunu alacak, H F'ye dönüşecek, hidrojen iyonunu kaybeden sudan da geriye hidroksit kalacaktır. Yine suda çözündüğünde hidroksit oluşturduğu için baz gibi davranan bir iyonumuz olacaktır. Yine burada fosfat iyonuna bakacak olursak bu üç suyla etkileşecek, üç tane hidrojen iyonu alacak. Her sudan birer tane hidrojen iyonu alarak H üç P O dört zayıf asitini oluşturacak. üç tane sudan da birer tane hidrojen iyonu ayrıldığı için üç tane hidroksit iyonu oluşturacak. Suda et, suyla etkileştiği zaman hidroksit iyonu oluşturduğu için bu da baz gibi davranan iyonumuz olacaktır. Evet. Bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda kuvvetli ve zayıf asit ve bazların pH değerlerinin hesaplanmasıyla devam edeceğiz. İyi günler.